Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün eğer Shorts'tan geliyorsanız hepinize selamlar olsun. Evet, şimdi bugün ilk PUBG'mizi oynuyoruz. Bugün yani son zamanlardaki PUBG son zamanlarda ilk defa video çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben İmparator 01 arkadaşlar oyun adımla. Gerçek adımla da Kral 0144 ve yanında YUSUFİ var. Ve sonra da yanında Cumolokka da var tabii ki. Evet, başlıyoruz. YUSUFİ bir şey demeyecek mi?
Yo, demeyeceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oyunumuzun başladık arkadaşlar.
It is showtime.
Şu şekilde şeyleri kapattım. Şöyle bir emoji yapalım ya. Şöyle bir. Evet, bu giriş emojisi güzel oldu. Arkadaşlar bizim sloganımız şu. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bizim bir sloganımız var demiştim. Evet, Power Plant'a atlayacağız. Evet, bizim bir sloganımız var demiştim. Bizim sloganımız tabii ki de şu. Abone artı abone, like artı yorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, evet devam ediyoruz. Şu an Yusuf, sen beni takip ediyorsun. Yusuf neredesin?
Yo, ben şu an
Aa, arkadaşlar takım arkadaşlar atladık şu an.
hızlıca ben atladım. O hemen seviye
Oy, bahtımız çok açıkmış diyeceğim, açık değilmiş.
Evet. Aba aba ne diyorsun sen?
Takıma arkadaşlar size benden söylemesi. Takım arkadaşınızla evlere girmeyin çünkü hepsini sömürüyorlar. Lan bırak. Lan kiti ben alacağım. Heh. Arkadaşlar her şeyi sömürüyorlar bu arada. Almayın.
Evet.
Bak sömürdü mesela. Aha. Şükür arkadaşlar. Bir tane vektörümüz oldu artık. Evet. YUSUFİ neredesin YUSUFİ?
Ben uzağa atlamışım la.
Abi ben... Öf, biz de bayağı uzaktaymışız. O zaman şeyde buluşalım.
Deldik mi? Oo, hemen şuradasın.
Oy. Harbi mi?
Buradayım ben.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Hadi arabaya binelim.
YUSUFİ.
Ne?
Bekle dur.
Hadi arabaya.
Arabayı ben süreceğim.
Tamam.
O zaman ben Gromos'un o taraflara atlayacağım. Bu arada sen de aracın böyle burnunu çıkart ki. Yani da burnunu çıkart demek istediğim değil ha. Sen de oradan kafanı biraz çıkart. Hadi bakalım. Sen mi sıktın?
Yok düşman. Düşman görüldü. Yok şimdi görüldü.
Dürbünü olan var mı?
Bende 3x var. Atayım mı?
3x. Ne?
Atayım mı 3x'i?
Yok. Ev vesaire. Aha ev gördüm. Arkadaşlar siz bekleyin. Tamam mı? Yusuf.
Ne?
Abi sen orada bekle, ben bir bakayım dürbün alayım dürbüne bakayım. Bakıp geliyorum ha. Tamam güzel kit var. P99 milimetre. Holo bulduk. Kırmızı alanda değiliz inşallah. Aynen red zone'da değiliz arkadaşlar. 3 tane kitimiz oldu. <laughs> Kolay kolay ölmeyiz. Ama bayılırsak sıkıntı.
3x dürbünü al, abime ver.
Yo hemen kalsın kalsın bir dakika, ben eğer bulamazsam. Hani Badger falan geldi.
Hayır hayır al al al.
Dur. Dur bir dakika bir dakika.
Al Yusuf al. Neden?
M416.
Ben 3x var zaten.
Bir dakika.
Abime verirsin 3x'i.
M6 var.
Vermem.
Yok bir dakika bir dakika tam. Yok. Tamam aşağı atlıyoruz diyorum.
Aşağıda 3x var. Aşağıda 3x var.
İniyoruz arkadaşlar.
Ay, tamam anladım.
Burada 3x yok. Oha.
Var.
Aha buldum.
Var. İşte ben sana dedim o. Oha.
Harbi harbi. Abi dükkan jetonu fışkırdı aynen.
Paya mı? Paya mı?
Para 30.
Nerede?
30 30 bitti bitti, hepsini aldım.
Nerede?
<laughs> Eyvah sen mi sıktın?
Nerede? Hayır.
Hadi lan.
Ha, sen sıktın ya Yusuf.
Aha ileride düşman var.
Aha. Gerçekten mi?
Bu ne holo?
Düşman görüldü.
Holo ne lan? Bir dakika şununla değiştir abi. Tamam.
Yok burada düşman falan. 3 numara.
İleride ileride. İleriden ses geldi.
Hemen. Neyse hadi arabaya bine. Arabada vurur, patlatır bizi.
O muydu? Ya abi dropçular bunlar. Atla abi arabaya, gel gidelim biz alana.
Sen
Lan alan daralmış ki.
kim sürüyorsun?
Ben.
Tamam.
Tamam atla.
Şimdi. Hadi.
Sanki biz çok evi gezmedik. Belki boş ver ya. Belki daha bir güzel dürbünler buluruz diyecektim de. Ama burası ev kaynıyormuş. Bence biz burada kalalım. Dolaşalım evleri. Ha? Ne diyorsun? Anam.
Yardım yardım yardım. Abi ne kadar botum ya. Bot değilim arkadaşlar. Şaka yaptım bu arada. Yusuf al o adamı.
Kit bas.
Tamam Yusuf.
Kit bas Yusuf, kit bas.
Lan ha baygının.
Onu taşı oraya götür öyle sen kendini
Dur kilini ben alayım. Kilini ben alayım. Asist yapmış olurum.
Orada. Tamam, al o leşi oya da.
Bir dakika tamam. Kilini alıyorum. Alamıyorum. Nerede?
Aha burada saklanıyor.
Dur bakalım. Bu ne lan?
Şuna bak.
Seri. Abi vektörün otosunu asist yaptım tamam.
Al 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 al.
Of, tamam ayağa kalkalım. Abi bu arada çok kötü bir facianın eşiğinden döndük. Neyse.
Dinozor!
Aa!
Ona ne avradım? Dinozor geldi.
Adamlar da var eyvah ya biz öldük. Usta biz öldük usta.
Bay çayı döndeyle.
Çağrı göndermezler ki.
Dur.
Of arabanın arkasına saklan diyeceğim. Arabayı patlatırlar. Abi
Nereye doğru gidelim? Dört orada.
26 kişi ya. Hadi 4 numara nerede? Oho 4 numara.
Orada, orada. Neyse. İnşallah çay döndeyler.
Ya çağrı göndermeyin işte, ben oynayayım Allah Allah.
<laughs> Hadi çay döndeyim.
Aa, çağrıya gidiyor.
4 numara gelme 4 numara.
3 numara.
Abi bir dakika.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
3 numara çaya dedi 3 numara.
Burada lan.
4 numaraya bak.
Abi salak mısın? Üstünden geçecek ya.
Çay.
Adam var. Adam var.
Ama orada mı?
Arkadaşlar ilk videomuz böyle hüsranla bitti. Devam daha fazla videolar için
Ne?
takipte kalın arkadaşlar. Size görüşürüz.